Menajeri bu arada Hakan Arıkan 15 yaşında keşfetmiş kendisini.
Ben menajerler, benim iki tane menajerim var.
Yo yo.
Futbol menajer, championship menajer. Devam edebiliriz. Beni ilgilendirmiyor. O konulara girmiyorum.
15 yaşında keşfediyor ve tek tek söylüyor insanlara çok büyük kaleci olacak diye. Şu an yani bu günün sonunda baktığımızda bugün U19'un 3 tane kalecisi var.
Ha, işte Hakan deyince kafamda şimdi bir böyle soru işareti oluştu peki.
Biri Ersin, biri Berke, biri de Doğan Alemdar. Ali Koç'un tekrar sabah ekranlarınıza gelen açıklamasına bir daha dönelim. Türkiye'deki futbol iklimi ve marka değeriyle yabancı teknik direktörlerin birçoğu Türkiye'de çalışmak istemiyor. Ali Ece katılır mısın?
Ya şimdi iki tarafı var bunun. Yani paranın iki yüzü var ya. Abi bir kere döviz kuru. Ya şimdi Daum'u getirdiğin zaman Türkiye'ye 90'ların ortasında 1'e 2, 1'e 2,5 falandı. Stefan Kuntz'u getiriyordun Alman milli takım santraforlarından falan. Okocha'yı getiriyordun. Yani şimdi diyemiyorsun işte bir böyle C.C. Okocha kaç para diyemiyorsun. Carlos Alberto Pereira'yı getiriyorsun. Galatasaray'a gelenler, Feldkamp. Feldkamp efsane hoca be. 90'ların başında geliyor yani. Daum'dan da önce geliyor. O zaman getiriyordun. Lucescu da pahalı hocaydı bakma. Yani milli takım maaş diyorsun bak Lucescu ne kadar alıyordu hani. O parayı Türk parasına çevirince bir kere sıkıntı bu. Ali Koç başkanlık performansında bir böyle önemli bir artısı varsa maddi açıdan işte borçları Türk parası karşılığında çevirmesi çok zekice bir hareketi. Tabii şirket yönetiminden biliyor ama maddi konuda gösterdiği başarının onda birini futbol yönetimi konusunda sergileyemedi. Dost acı söyler, ben en başta başarılı olmasını isterdim. Çünkü genç bir dima, Fenerbahçe tarafının çok sevdiği birisi. Ya bir daha ben artık Kadıköy'de darlandım yani. Her pazartesi sadece Serdar Ali değil abi. Haftanın her günü salı, çarşamba, perşembe, cuma Ali Ece halkın yorumcusu.
Kadıköy'de.
Bir simit. Abi Samatta niye atamıyor?
Ara sıra ciğer.
Falan. Yani neyse işte her yerde aynı şey. Ciğerci sen de geldin. Bir hatırlamıyor musun abi? Adam geldi soğan getirdi. Dedi ki abi dedi Altay hatalı mı sence falan. Ya neyse şimdi şuna gelelim. Yalnız şimdi birazdan Serdar Ali'ye sözü bırakacağım. Ben şimdi harlıyorum. Bu sefer mangalı ben yapıyorum sana.
Aha.
Serdar Ali kardeşim bir konuda çok haklı. Ben böyle Ali Koç'tan daha gelir gelmez çok daha iyi bir plan, çok daha büyük vizyon beklerdim. Hele o işte Ersun Yanal iyi hoca ama benim vizyonumu anlamamışsınız dedikten sonra. Şimdi Bielsa ayarında hoca dedikten sonra
Biz hala anlayamadık yani. Ya. Öğlen program, yani devre arası 20.45 programında biz de bunu konuşmuştuk.
I leave the ball, yani sana bırakıyorum topu.
Arkadaşlar Ali Koç diyor ki Türkiye'deki ekonomik durumda ve futbol iklimine gelmek istemiyorlar diyor. Ben arkadaşlarımdan rica etmiştim birkaç tane örneği. Zaten bir plan falan asla yok yani kafada bir plan yok. Kervan yolda düzülür mantığıyla. Şimdi holdingin çok kuvvetli arka plan ekibi, kurumsal gücü olmayınca işte kervan yolda düzülüyor. Yanında yörende de sana akıl verebilecek cesarettekiler olmayınca Görev adamları olunca sadece işte ancak kimse Türkiye'ye gelmek istemiyor diyorsun. Türkiye'deki futbol iklimi dolayısıyla diyorsun veya işte maddi durum dolayısıyla diyorsun. 1985'te Türkiye'nin gayri safi milli hasılası, milli geliri 67,23 milyar dolar. 67 milyar dolar yani. 1985. Türkiye o sırada UEFA sıralamasında 27. sırada. Aslında UEFA sıralamaları tam olarak FIFA sıralamaları pardon 93'ten itibaren tutuyor ama UEFA sıralaması var. Türkiye 1985 yılında UEFA sıralamasında 27. futbol ülkesi. O zaman 1985'te bu kadar çok Avrupa ülkesi yok arkadaşlar.
Tabii Yugoslavya bir ülke.
Bir tane mesela 7 tane çıktı ülke çıktı.
Sovyetler Birliği bir ülke.
Sovyetler Birliği'nden 35 tane mi kaç tane ülke çıktı belli değil yani, tamam mı? Şimdi Çekoslovakya bir tane ülke filan. Şimdi neden 1985'i verdim?
Derwall.
1985'teki Türkiye'nin bu iklimine Derwall gelmiş.
Artı bu arada pardon. Bence Fenerbahçe'yi çalıştıran böyle Stankovic de Avrupa çapında bir hoca.
Devam ediyorum.
Avrupa Kupası finali oynatmış Partizan'a.
Devam ediyorum. Bugün aklıma gelmişti.
Ya da Kızılyıldız'mış, ikisinden birine.
Baktım 1991 yılında Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 150 milyar dolara çıkıyor. UEFA sıralamasında 24. çıkıyoruz 27'den itibaren. Yani 27'den 24'e 91.
Özür dilerim, kaç yılı bu? 91.
91'de Fenerbahçe'nin hocası o futbol ikliminde Guus Hiddink. Avrupa şampiyonu olmuş 2 yıl evvel. Bugün okudum bir kitabındaki bölümünü yapmışlar. 10 sayfa ayırmış Türkiye'ye. 91'de Körfez Savaşı var arkadaşlar. Antep'e gitmiyor bazı oyuncular. Kontrata koyuyor ben Antep'e falan gitmem diye basketbolcular. Çünkü Amerika savaşıyor. Birinci Körfez Savaşı. Basketbolcular, Fenerbahçeli basketbolcular Antep'e gitmiyorlar. Ulan orada savaş var falan diye. 1991 yılı eşi falan gitmeyelim diyor. Baba gelmiyor. 250 bin mark alıyor. 250 bin mark alıyormuş yılda Hiddink. Murat Aşık 800 bin mark veriyor, alıyor. Murat Aşık beni andı.
Özür dilerim.
Rahmetli Metin Aşık.
Seni böyle senin tezini geliştirmek için. Ayrıca böyle Josef Vengloš, futbol doktoru.
Tabii.
Josef Vengloš aynı yıllarda geliyor.
Bugün daha sonra
Daha sonra biliyorsun işte İngiltere Premier Lig'de çalışan ilk böyle adalar dışı, yani İngiliz, İskoç, İrlanda falan dışı ilk teknik direktör ve 90 Dünya Kupası'nın en başarılı hocalarından biri, Çekoslovakya'nın başında.
1995'e geçiyorum. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 170 milyar dolar oluyor.
O da Fener'e geliyor biliyorsun.
FIFA sıralamasında 41.yiz. Yani UEFA'dan sonra FIFA sıralaması artık başlıyor. 41. sıradayız. 1995'te FIFA sıralamasında birinci sırada olan takım Brezilya'nın hocası o futbol ikliminde ve mali durumda Türkiye'ye geliyor. 2004 yılında Türkiye'nin gayri safi milli hasılası çok artmış. 409 milyar dolara çıkmış.
Boş ver artık o sayıları. Evet, hocalara gelelim ne olursun.
FIFA sıralamasında 5.
İçim kurudu yani Allah aşkına.
sıradayız. Çok iyi gidiyoruz Türkiye'nin futbol ekibi. Getirdiğin hocam Vicente Del Bosque.
Vicente Del Bosque'yi getirmişsin. O zaman da epeydir şampiyon olamayan, dışarıdan bakıldığında kaotik gözüken Beşiktaş'a.
Nasıl epeydir şampiyon olamıyor ya?
2000
2 yıl önce oldu.
Bir önceki sezon.
Alakası yok.
yani orada bir kaotik gözüken dur.
Sen böyle bak sen bir dakika. Sen bence böyle Fenerbahçe başkanlarında kal.
2021 yılında, hayır bir tek Fener'den özellikle örnek vermedim. Sadece Fener getirebiliyor demedim. Yani herkes getiriyor. Bugünün şartlarında 165 milyar dolarlık gayri safi milli hasıla UEFA sıralamasında, FIFA sıralamasında 29. sıradaki ülkenin başkanının ben kimseyi getiremiyorum demesinin kusura bakmasınlar. Oynamayan gelin yerim dar dermiş atasözüyle özetleyebilirim. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü ben getiremezsem, ben
Zlatko Dalic noktasında eklemek istediğim bir şey var mı peki?
Bir böyle Mustafa'ya da soralım.
getirememeyi anlayamıyorum.
Aha.
Mancini'yi getirildiği ülkeye, Prandelli'nin getirildiği ülkeye, Vicente Del Bosque'nin getirildiği ülkeye, efendim Derwal'in zamanında getirildiği ülkeye, birçok sayamayacağımız kadar çok dünya yıldızının getirildiği ülkeye hoca getiremiyorum. Hayatta Türkiye'de çalışmama çok inanmıyorum. Bunun ikna edilmenin bin tane yolu vardır. Tekrar tekrar dönüp Ali Şen'den falan örnek vermek istemiyorum. Ama ikna edilemediklerini düşünüyorum.
Mustafa Demirtaş
Mustafa.
Buna çok küçük bir ek yapacağım.
katılır mısın?
Katılıyorum. Üstüne şunu ek yapıyorum. Diyelim ki haklı başkan. Hani hakikaten kimse ikna olmuyor. Bunun sonucu, bunun analizi 19 Haziran'da mı yapılmalıydı?
Ya
Mesela bu sonuca 19 Haziran'da mı varılıyor?
Ha işte. Bunda mı vardın ya?
19 Mart'ta yapman lazım bunu.
Ya 19 Mart'ta varılabilirdi bu sonuca. Ya buraya kimse gelmiyor. O zaman X hocayla devam ya da X kalibrede bir hocayla devam. 19 Haziran'da bu sonuca varıyorsak zaten asıl problem o. Doğruysa bile.
Hı hı. Peki bugün ismi çıkan Dalic'le ilgili 20.45'te aslında anlatmıştın ama doğru profil mi?
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe taraftarı hep Bielsa kalibresi üzerinden yorum yapıyor ki şu anda gündemde olan ki bana kalırsa 3 adaya indi dedi başkan.
Orada zaten Mustafa'nın yorumlarını hiç kesmeden çok net dinleyeceğim.
Hı
Burada zaten Dalic kötü hoca diyen yok.
Evet.
hı.
Burada Bjelica da kötü hoca değil. Bak bana inan. Nenad Bjelica gayet iyi hoca. Efendim işte başka aday kim vardı?
Marco Silva var.
Marco Silva da belki iyi hocadır abi.
Lucien Favre var.
Belki iyi hocadır bilmiyorum yani. Ama yani bunlardan dolayı değil itirazımız.
Yumuşamış gördüm seni abi Marco Silva için.
Hayır bunlardan değil itirazımız. Bizim itirazımız sen bana bunu söyledin abi.
Evet.
Bielsa profili deyince, Bielsa kalibresi deyince en kötü bu Sampaoli gelir ya.
Sen bana bunu söyle. O profil değil bu.
Öyle değil mi Mustafa'cığım ya? Ve Bielsa gelince göreve
Yani dolayısıyla Mustafa'nın ben
Sampaoli mi?
Sampaoli gelir mesela.
Dalic ve Marco Silva analizi bekliyorum.
Marsilya'da çalışıyor. Yeni anlaştı zaten.
Çünkü Marco Silva ile ilgili temasların olduğunu
3-4 aydır.
Tamam.
biliyoruz yani.
İki teknik alanla ilgili kısa kısa anlatayım.
Tabii.
Benim de itirazım tam olarak bu. Hani bir kararsızlık. Net bir şekilde kararsızlık görüyorsun. Herkesin itirazı o. Yoksa isim isim değil.
Tabii tabii.
Kararsızlık var ve hala devam ediyor. Dalic bir kere hani kulüp takımlarını sadece Arap Yarımadası'nda çalıştırmışlığı var. Orada Al Ain de en yüksek puan ortalaması tutturdu. Onun dışında Daha çok Hırvatistan teknik direktörlüğü, yani milli takım teknik direktörü yapmış bir oyuncu.
Hırvatistan'da da Dinamo Zagreb ve Hajduk Split gibi iki büyüğü çalıştırmıyor. Ama Rijeka'yla mı ya da yine o seviyede başaltı takımla, ya başaltı bir takımla kendini bir gösteriyor şöyle potansiyel oradan, değil mi?
Sloven Belipo diye hatırlıyorum. Evet. Evet. Ama yani üst düzey liglerde kulüp takımını çalıştırmıyor.
Hemen sana yardımcı olayım.
Daliç'ten bir söz ediyorsun.
Daliç'ten.
Slaven Belupo, Dinamo Tirana ve Rijeka.
Evet. Belipo'ymuş, evet.
Rijeka'yı çalıştırdı, onu hatırlıyorum çünkü.
Devam et abi. Ama Rijeka'da başarılı oldu.
Tabii ama üst düzey liglerde kulüp şey yok.
Dinamo Tirana da Arnavutluk ekibi değil mi? Dinamo Tiran.
Hı hı.
Daha çok yani milli takım teknik direktörü profili var kafamızda.
Tirana.
Ama bu biraz tabii yanıltabilir. Yani tam bir net bir fikrimiz olmayabilir. Çünkü milli takım teknik direktörü gerçekten değişik bir sektör bence. Bilic de çıkabilir. Hani Bilic bence kulüp teknik direktörlüğünde de iyiydi. Mesela Otto Rehhagel de olabilirsin. 2000'ler sonrasından bahsediyorum. Mesela Yunanistan'la Avrupa Şampiyonası oldu ama hiçbir kulüp sonrasında gitmedi. Sadece Hertha Berlin'i çalıştırdı bir 14 maçlık. Çok kötü bir serüvendi. Ha, milli takım teknik direktörü başka bir segment ama bence kulüp takımını da çalıştırabilir havasını veriyor Dalic. Çünkü o anki kadroya göre doğru sistemler buldu bence. İşte az önce örneğini verdim. Brozovic tercihini. Finale çıkan 2018 Dünya Kupası'nda finale çıkarken normal şartlarda hani normalde kulüp takımlarında bir oyuncunun devşirmesi yaşanır.
Hırvat milli takımının.
Bir mevki devşirmesi yaşanır. Milli takım bunu devam eder. Ama mesela Brozovic'in doğru profilini hoca milli takımda buldu. Normalde Inter'de forvet arkasında veya sağ önde oynayan Brozovic'i 6 numaraya çekti ve Hırvatistan çok iyi oyun kurdu oradan. Orta sahada çok çok zenginleşti ve finale kadar yürüdü. Bence bu bir teknik adamlık için kulüp takımlarında çalıştırabilir diyebileceğimiz iyi bir işaret.
Ali Ece şu anda Dalic göreve gelirse en iyi ihtimalle Temmuz'un 10'unda göreve başlayacak ki bir bilgilendirme de yapalım. 1 Temmuz'da Fenerbahçe resmen sezonu açıyor. 4 gün İstanbul'da, 5'inde Topuk Yaylası'na geçiyor. Dalic gelirse takımdan sonra gelmiş olacak. Bu bir eksi değil mi?
Şöyle bir şey var. Bence en önemlisi şudur. Ya mesela daha önce de Dünya Kupası'nda çalışmış ve orada kendini göstermiş 2-3 ayrı teknik direktör geldi Fenerbahçe. Holger Osieck'i unuttuk mesela. Sonuçta 90 Dünya Kupası Almanya'da yardımcısıydı Beckenbauer'in. Yani oradaki yardımcılık olayı yalnız şöyleydi. Aydın Örs, Ergin Ataman. Yani öyle bir adamda böyle potansiyel görüyordu Almanlar.
Tabii canım bizimkiler gibi değil.
Evet.
Bizimkiler gibi değillerdi ya.
Öyle bir potansiyel planlaması vardı.
Bizim yardımcılar gibi kuka dizleyerek dağıt değil yani.
Yani isteseydi böyle Osijek yıllarca Almanya'da devam ederdi. Örneklerde olduğu gibi hani yardımcı hocadan geçiyor. Mesela Flick yıllarca Löw'ün yardımcısıydı. Bayern'e gitti. Hop şimdi Almanya bir takım başına geçti. Öyle olabilirdi. O bir kariyer tercihi yaptı orada. Ama sorun neydi biliyor musun o zaman? Eldeki kadroyla Osijek'in kafasındaki futbol felsefesi birbirine çok tersti. Mesela Zdenek Zeman da öyle. Kimse çok kötü hoca diyemez ama Fenerbahçe performansı kötü.
Onu yediler canım.
Çünkü işte uçakta gelirken diyor ki 3-4-3 4-3 oynatacağım.
Futbolcular yedi onu ya.
Hadi ileri üçlü yap. Sergen Preko, yani Sergen Yalçın. Yav Preko, Yav Preko. Kim vardı bir de Süleyman Ulare.
Moldovan.
Alakasız oyuncular. 3-5-2, 3-4-3, 4-3 oynayacak. Osijek de mesela eldeki kadro Rıdvan Dilmen, Tanju Çolak, Aykut Kocaman, Oğuz Çetin.
İkisini de kadro dışı bıraktı.
Aykut Hoca en azından tamam ben beşlinin solunda oynarım dedi. Bir şekilde takıma girdi ama yetmedi. Yani aynı anda bu kadar top tekniği yüksek ama yani savunmaya tamam gelmesen de olur ayrıcalığını vermez Osijek. Şimdi Dalic'e şöyle bakıyorum ben. Hırvatistan nasıl başarılı oldu Dalic yönetiminde? Orta sahasıyla başarılı oldu. Ve Fenerbahçe'nin son dönemde özellikle Emre Belözoğlu çalıştırırken gördüğümüz gibi abi sen 4-3-3 oynuyorsan illa sadece 3 merkez orta saha oynatacaksın, 3'ünü yedek bırakacaksın diye bir şey yok. İrfan Can'ı işte orta saha kenarı, forvet kenarı, iç forvet gibi kullanımı gayet bence takımın taktiksel bünyesine iyi etki yaptı. Onun dışında diğer orta sahaları da zaman zaman kullandı o şekilde. Ya zaten Fenerbahçe'nin oyunculara şöyle bir bakalım. İşte Ozan Tufan, İrfan Can, Mesut Özil, Pelkas, İrfan Can'ı sayayım değil mi? 4. Beşinci bir tane daha böyle iyi orta saha oyuncusu say Fenerbahçe'den. Misal Mert Hakan'ı koyar.
Mert Hakan.
Saydı. Onu aldın 7 ama bu dördünden illa birini kesmek zorunda değilsin. Mesela Dalic neler yaptı Hırvatistan'da? Geçen turnuvada benim yani etkilendiğim şeyler. Ya gerek yok dedi illa 4-3-3 değil. Bazen Mandzukic, Rebic. Çünkü Rebic tek santraforda kayboluyor ya.
Kenar forvet oynatıyor.
Mesela Fenerbahçe'de geçen sene Samatta'nın tabii ki bireysel performans düşüklüğü ayrı ama taktiksel açıdan kaybolma sebepleri de hep o tek santrafor oynama özelliğinin çok gelişkin olmaması. Dikkat, birkaç iyi oynadığı maç var. Thiam Samatta oynuyordu. Pelkas arkalarında oynuyordu. Yani mecbur değilsin. Yazdın 4-3-3 o değil. Serdar Ali Çelikler'in söylediği hep. Tabii sen çok daha ayrıntılı anlatıyorsun ama Serdar herkesin anlayacağı şekilde şunu söylüyor. Oyun görmek istiyorum. Oyun planı. Mesela Dalic'in var oyun planları Hırvatistan milli takımında. Modric'i kullanımı çok iyidir mesela.
Arkadaşlar Dalic olmaz, uzatmayalım.
Mesela Modric işi şöyle değildi.
Keselim yani.
Hani bak neye devam eder Hırvatistan?
Devam eder Hırvatistan, o yüzden olmaz o. Turnuvaya devam eder.
Geçen sene Fenerbahçe'ye en yakın teknik adamdı, hatırlıyorsun Serdar abi.
Ama yani turnuvaya devam eder abi adam.
Seninle de konuşuyorduk sık sık.
Yani turnuvaya devam eder.
Bak başka bir şey daha anlatayım. Mesela Modric'i kullanımına da ben hastası olmuştum. Tottenham'da 10 numaraydı veya forvetin solu oynuyordu ha. Yani Jack Grealish'in Villa'da senin çok beğendiğin şekilde oynatıldığı gibi sol iç forvet gibi. Abi Real Madrid'de Benitez başka oynattı. Zidane başka oynattı ama adam hepsini oynayabiliyor. Ve maç içinde Modric'e sürekli o mikro taktikler dediğimiz. Mikro taktikleri maç içinde nasıl devreye sokabilirsin? Modric gibi lider ve çok zeki oyuncularla ve de topu çok iyi yönlendirebilen oyuncularla. Ne zaman uzun? Yani Dalic'te şunu görüyorum. Ezber şablon hoca değil. Ha ama Başkan Ali Koç'un Bielsa kalibresi sözünden sonra kimi getirsen o hocaya geçmiş olsun beklentiler konusunda.
Dalic bile olmaz. Dalic bile olmaz abi.
Nasıl Dalic bile olmaz? Bu ne demek ya?
Açıklamaya dönelim Serdar Ali
Devam edecek Dalic diyorum ya.
Gelmez mi?
Çelikler. Açıklamayı hatırlıyorsun değil mi? Seninle bu yukarıda okuduk 3-4 kere.
Kaç para maaş alıyor?
700 bin euro.
700 bin euro.
Fenerbahçe'de ne kadar alacak? En az iki katı.
1,5 milyon euro.
En az iki katı.
Devam edecek Hırvatistan. Gelemez diyorum.
Hırvatistan turnuvaya devam edecek.
Açıklamayı hatırlıyor musun Serdar Ali Çelikler?
Hangi açıklamayı?
Hafta içi bir açıklama yapıldı Fenerbahçe'den. Beklentileri düşürün açıklaması. O gün söylemiştin onları.
Ya zaten işte o biz oynayamıyoruz, yerimiz dar kardeşim lafı bu. O açıklama işte.
Şefkat yerim dar mı? Nedir yani ama?
O yerimiz dar, yerimiz yani.
Bugün o beklediğin noktada mısın peki?
Ben Fenerbahçe yönetiminin alabileceği maksimum büyük teknik direktörün Marco Silva olduğunu düşünüyorum.
Marco Silva.
Maksimum.
Bir hafta önceki yerinde misin
Marco Silva'dan biraz bahsedelim isterseniz.
Evet, Marco Silva'yı öyle bir
hala? Mustafa Demirtaş'a soracağım.
Marco Silva iyi bir teknik direktör olabilir,
gömdün ki bak anlatsın.
Mustafa Demirtaş,
bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum abi.
Marco Silva hakkında neler anlatırsın bize?
Biraz bahsedeyim
Biliyor adam çalışmış ya.
Abi ben
Marco Silva'dan. Normalde biraz hani <laughs> işin böyle esprisini yaptık Marco Silva konusunda da.
evet.
Bence evet Premier Lig'de de boyu gösterdi. Ama Olympiakos'ta çok başarılı bir dönemi var.
Hı hı.
Ki bence ölçü almamız gereken yer orası. Çünkü çok benzer.
Güzel.
Hani lig seviyesi benzer.
Ama Olympiakos tamamen sürdürek birisi ama sürdürek.
Lig seviyesi ve Olympiakos evet, buranın dev kulüplerinden bir tanesi de geliyor. O Olympiakos olduğu gibi.
Hı hı.
Oradaki başarısı bence güzel bir ölçü. Ki bence Bilic'te olduğu gibi Bilic'te Avrupa Kupalarında İngiliz takımlarına karşı iyi performans gösterince zaten futbolculuğunda da Premier Lig'e yakın olduğu için oradan bir kapı açılmıştı. Marco Silva'nın Olympiakos'u da deplasmanda Arsenal'i 3-2 yenmişti. Muhtemelen o maç etkilendikten sonra Premier Lig için seçilen teknik direktörden bir tanesi oldu.
Hı hı.
Net bir 4-2-3-1 hocası. Mesela diğer teknik adamlarda bahsettiğimiz şey Marco Silva için çok fazla geçerli değil. Hakikaten 4-2-3-1 hocası.
Şabloncu hoca daha fazla.
Evet ve ben buraya oyuncu bulacağım diyor ya ama mesela İrfan Can için iyi bir haber. Bu tip bir kenar forvet oynatabiliyor. Hani son dönemde
Yani Türkiye'nin resmi ideolojisi de 4-2-3-1 zaten.
evet.
Evet.
Tamam.
Futbol ideolojisi değil mi? Böyle anayasada yazıyor.
David Fuster'i mesela şeyde Olympiakos'ta İrfan Can tipi merkez orta saha, hani ofansif orta sahada olan bir oyuncuyu sağ kenar oynatıyordu.
Hı hı.
Ama mesela bir santrafor transferinde farklı fikri olabilir. Vedat Muriç'i istemeyeceğini düşünüyorum ben.
Hareketli bir oyuncu mu ister?
Vedat Muriç'i istemeyeceğini düşünüyorsun.
Hareketli bir oyuncu ister. İşte o Cenk Tosun'u kesip Calvert-Lewin'i 9 numara yapma nedeni buydu mesela.
Takım içinden bir şey yapabilir mi?
Böyle bir profil Valencia yakın, o da tam bilmiyorum. Hani net bir santrafor değil
Hareketli
Valencia'ya çok uygun
çünkü.
santrafor istiyor.
o.
Hareketli santrafor istiyor.
Bence Marco Silva'nın kafasındaki o ideal yani Calvert-Lewin'e en yakın olan şu anda kadroda Valencia tabii.
O en yakın o. Ama onu kenar forvette daha tercih eder.
O da kenar forvet
Hı hı.
Daha çok tercih eder bence.
başladı sezon. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yani bir tane de hareketli santrafor isteyebilir mesela gelirse.
Şey çok değerli ama gerçekten yani mesela oyuncu kazandırdı abi milli takıma şimdi.
Transfer yapılacak zaten o bölgeye. En az iki tane.
Calvert-Lewin 20 yaş altında, 19 yaş altında hep kenar forvetti.
Tabii canım.
Ve şeyi de biliyor. Yani kime paslayacağını da biliyor. Ben de onu hatırladım. Yardımcı Duncan Ferguson işte efsane oyuncusu. Santrafor'u eski Everton'ın. Merseyside derbinde o gol atan vardı ya uzun Liverpool derbilerinde. Böyle bir çıkardı kafayı herkesi dağıttırdı. Dedi ki kenar forvet o tabii kafa vuruşları çok iyi değil. Sen çalıştırır mısın? Tabii. Geçen sezon bir ara en fazla kafayla gol atan oyuncu Calvert-Lewin'de.
Hı hı.
Yani mesela başka hoca yönetiminde ayrı ama o dönüşümü başlatan, doğru kişiye veren.
Tabii o yok.
Bir de bak Fenerbahçe'de sorunlardan bir tanesi bu Serdar Aliç. Teknik de mesela Zlatko Dalic'i getirdim.
Yardımcıları kim olacak?
Kendisi çek getirir canım. Kendisi getirir.
Marco Silva'yı getirdim.
O da kendisi getirir.
Yardımcıları kim olacak?
O da kendisi getirir.
Konuşulan bütün hocaların ekipleri çok iyi.
Bence geçen seneki en önemli hatalardan bir tanesi o yardımcı meselesiydi ya.
Erol Bulut mesela 3 yardımcıyla gel denildi.
O kadar olur mu o kadar az yardımcı Fenerbahçe'de?
Tottenham'da da bu arada Fonseca ile ilgili 2 gündür, yani dün aslında o transfer Tottenham noktasında yattı.
Mesela Fonseca çok iyi hoca olur bence.
Ben hemen onunla ilgili bir bilgi vereyim. Fenerbahçe bir daha dolaylı yoldan bir menajer üzerinden temasa geçiyor. 6 milyon euro istiyor
Fonseca ile mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Fonseca.
Neden Fenerbahçe dolaylı yönden
İyi adam, pahalı abi.
Şu an başkan tek başına yapıyor bütün her şeyi.
temasa geçiyor? Abi başkan yani bak
Başkanın danışmanı var abi. Menajere yetki vermiş Roger Wittmann'a. Roger abi arıyor.
Yani Rogon'a diyelim. Roger Wittmann değil.
Roger abi arıyor.
Rogon'daki bütün menajerler.
Roger Wittmann arıyor. Tamam mı?
ben Fenerbahçe başkanı olacağım ve Ali Koç.
Bu kadar basit.
Giderim abi Monaco'da. Giderim bir kere ben şeyle gitmem öyle. Ali Koç'un yerinde olsam. Benim gibi öyle uçakla gitmem yani. Pasaport.
Herhalde canım. Özel uçakla gidiyordu orada.
Tekneyle giderim. Ne özel uçağa? Tekneyle giderim püfür püfür. Yolda böyle fikir, ne denir ona? Brainstorming, beyin fırtınası yaparım. Evet ama anlayan kişilerle. O mesela Damien Comolli'yi öneren kişileri tekneye almam ben. Bak onu söyleyeyim. Mesela sen gelme ulan falan yaparım. Sen burada kal, sen bu karada kal. Biz gidiyoruz. Şöyle bir düşünürüm. Ben nerede hata yaptım mesela? Aslında Philip Cocu mu hataydı yoksa Damien Comolli mi hataydı? Cocu'yu Damien Comolli istemiş olsun, o önemli değil. Hata asıl tercih neredeydi?
Emre Belözoğlu Cocu çalışsa değişiklik olur muydu?
Bir.
Olurdu. Koku kalsaydı çok daha farklı olurdu.
Olurdu tabii ki ya. Olurdu tabii.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.